Getir babacığım. Koy onu şuraya. Ha. Bir de sehpayı da getir oraya. Sen yat. Yat sen aşağı. Yat aşağı, yat aşağı. Ömrün yat aşağı. Bak bak ha öyle koy.
Bak, şu perdenin güzelliğine bak.
Sonra buraya bir sehpaya getir. Ha. Be ama ay.
Taze mezarın bayat ölüleri. Kalkın da bir el verin, yardım edin adamlara. Böyle yan gelip yatıyorsunuz.
He ediyoruz işte, daha ne edelim? Koy babacığım buraya. Ha aferin. Hı.
Dikkat edin, kırmayın bir şeyi.
Sen yardım edeyim.
Ay çok yoruldum Efnan, ayaklarım şişti.
Ben ömrümde hayatımda bu kadar güzel eşyalar görmedim.
Sen bu eşyaları eskiden görecektin. Ama andım olsun. Eskisi gibi yapacağım hepsini. Ah Süreyya Hanımcığım, hoş geldiniz. Hoş geldin. Kusura bakma.
Ne güzel oldu elbise.
Seni buraya kadar yorduk ama.
Estağfurullah Nigar Hanım. Bütün beğendiklerinizi getirdim. Birkaç elbise getirdim küçük hanıma.
Çok teşekkürler. De küçük Efnan, gel bakayım yanıma çocuğum, gel. Ne o öyle? Yeni doğmuş oğlak gibi koşturuyorsun öyle. Ha? Gel sen şu kumaşlara bak, elbiselere bak. Geç, geç şöyle. Aman da aman, ne marifetler, ne marifetler. Hadi bakalım. Görüyor musun? Hepsi birbirinden güzel.
Çok güzeller.
E, nişan için uygun bir şey var mı? Nişan elbiseni seç buradan.
Beğendiğiniz bir model var mı küçük hanım?
He yeşil olan olsun. Hem Muradımın rengi.
Tamam. Yeşili ayırıyoruz o zaman nişan için. Ee, birkaç tane de e, günlük bir şeyler seç.
Ama bu ne kadar?
Otuz frank.
Abo, tövbe almam ben bunu. Bir fıstana verilir mi o kadar para? Yazık günah.
Ha otuz frank olur mu ya? otuz franka bir tane koyun alınır, bir sürü erzak alınır, bir haftada yemek yenir.
He?
Allah Allah, olmaz.
Efnancığım, sen parasını düşünmesen ha? Sadece beğensen, seçsen. Hadi.
Ana, bu da pek güzelmiş ha. Çiçekli çiçekli, renkli renkli.
Bu kaç frank?
O elbise on frank. Diğerleri kadar kaliteli değildir.
Ben bunu pek bir beğendim. Böyle çiçekli çiçekli, renkli renkli. Hem ne fark eder ki? Ha o kumaş, ha bu kumaş. Ne olmuş yani? Vallahi ben bunu çok beğendim.
Ay, fakirlik iliklerine işlemiş bunun, yazık. Efnan, bu sence giyilir mi ha?
He, olmaz mı?
Arzu ederseniz diğer getirdiklerime de bakalım.
Bunlar ipekli geceliklerimiz.
Ee, Cemo, ipekli gecelik dışarı çık bakayım sen.
Keşke o geceliği sen giysen Azime.
Cemo dışarı çık, ipekli gecelik diyorum.
Sonra bu terlikler. İzdivaç yapanların son zamanlarda en çok tercih ettiklerinden.
Ana! Ömrümde hayatımda ilk defa böyle terlik gördüm he. Baksana şuna.
Ha kız baksana.
Bak bak dokun dokun. Ana! Şuna bak hele. Kara indiba gibi bak.
Ay bak tüylü tüylü baksana.
Oyuncağı çevirdi. Ay çocuk.
Denemek ister misin?
Ha deneyim mi ben?
Haydi ne.
Vallahi hep tüy oldu. He deniyorum o zaman.
Hadi ne dene. Ay kız öyle çorapla giyilir mi oyun çoraplar?
He nasıl giyeyim?
Kız öyle olur mu ya?
Bakayım.
Kız öyle yürünmez. Ben sana öğretirim. Ben sana öğretirim nasıl yürüyeceğini. Ay. Ama çok güzel.
Aa bunlar da birazcık rahatsız he.
Yürü bakayım. Kız çok güzel oldu ha.
Çok güzel he. Ay zor ama he.
<laughs> Zor.
Çok rahatsız.
E çoraptandır. Helak oldum ya Rabbim Allah'ım. Sen bu nigar zulmünü al başımızdan ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi. Aman benim küçük kızın elbisesine bak ya. Ay prenses elbisesi gibi. Allah'ım çok güzel. Çok güzel. Ah keşke benim de gençken böyle bir elbisem olaydı. Ben de öyle bey karısı olaydım. Ya, ya Cemo Bey olaydı da ben onun karısı olaydım. Ya da Cemo hiç olmayaydı da ben benim beyin karısı olaydım. Ne kadar güzel oldu. Böyle bir elbisem olurdu. Böyle kurum satardım. Allah'a böyle çok güzel yakışırdı bana ya. Böyle böyle gezerdim, böyle böyle gezerdim. E bey karısı olunca da öyle mektuplar da yazardım. Okuma yazmam da olurdu. Her mektubu okurdum. Keşke şimdi de okuyabilsem. Ama, ama nerede? Bilmem ki. Ama beyden gördüm ben böyle tutuyor bunu. Böyle, böyle bir şey yap. Allah! Ah! Azime! Ne ettin Azime? Aha! Allah'ım ya!
Azime bittin sen. Azime, Azime, salak Azime. Gitti kafan Azime. Manyak Azime, deli Azime. Ne yaptın sen böyle kendine? Aa, ne yaptın sen böyle? Allah, Allah yandım, Allah yandım. Ne olacak şimdi böyle? Allah'ım yardım et bana Allah. Allah'ım yardım et. Ay bu daha beter oldu. Allah'ım bu daha beter oldu. Allah'ım buna ne oldu? Ay. Ay içim katıldı. Ay ne olacak? Ay. Ay ben bittim. Ben bittim ben. Ben bittim. Ben ne yapsam bittim ben. Ben bittim. Olacak olacak. Bunu gün çıkaracak. Ama Allah'ım ya. Ama ben <laughs> çitilemekten parmaklarım yara oldu artık ya. Ah be Azime, başına iş açtın. Ah yazık kızımın elbisesine yazık ya. Acaba ben bu kabahati Cemo'ya atsam o sakar zaten. Ama yazık Cemo'yu da çok azarlarlar sonra. Yazık ya. Ay ne oluyor bu elbiseye? Allah'ım yardım et ya Rabbi, yardım et ya Rabbi. Ya Rabbim yardım.
Azime!
Ay, yettim hanımım, yettim. Ay, Nigar Hanım kabusu da çok üstüme benim.
Azime!
Yettim hanımım, geliyorum, geliyorum.
Azime!
Yettim. Et be Azime be. Et be Azime be. Şimdi çıkma da göreyim ben seni be. Et be. Allah'ım yarabbim. Allah yardım edecek çıkacak. Ya Rabbim Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım buna bir şeyler oluyor daha fena. Allah'ım yarabbim yardım et.
Azime!
Ay, gene Nigar Hanım arıyor. Gene Nigar Hanım beni arıyor ya. Allah'ım yarabbim ne yapsam ben ya. Baksana ya, gitgide daha beter oldu.
Azime!
Geliyorum hanımım, geliyorum ya. <laughs> Allah, bu ne oldu ya Allah.
Azime!
Geldim hanımım, geldim, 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 geldim. Allah'ım yarabbim geldim.
Azime!
Geldim, geldim. Bunu nereye gidiyorum? Geldim hanımım.
Şöyle derli toplu güzel bir model olsun. Yüzü gözü açılsın kızımın.
Hay hay, siz nasıl isterseniz efendim.
Başlayalım mı küçük hanım?
He, başlayalım.
Aa, yalnız ben ilk önce bir elbisenize bakabilir miyim? Saçlarınızla uyumlu olsun makyajınız.
Tabii hemen. Azime, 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 Azime.
Efendim, ay elbise mi?
Elbiseyi getir. Elbisesi, nişan elbisesi. Ütüledin ya.
Ha elbise. Ha tamam.
Allah'ım bu Nigar Hanım beni kesecek. Allah'ım bir mucize yarat ya Rabbim, yardım et sen. Bir şey gönder ya Rabbim, kuluna bu kulunu kurtar ya Rabbim.
Yüzü gözü açılacak, saçını toplayacaklar arkadan. Azime! Hah, elbise nerede?
E,
Aval aval bakıyorsun suratıma. Arkanda ne var senin? Ne saklıyorsun? Bu ne? Sen ne yaptın elbiseyi?
Abo güzelim fistanın partala dönmüş ya.
Bu elbiseyi ne yaptın sen? Elbiseyi ne yaptın?
he, he, kapı çalıyor, ben hep kapı açıyorum.
Allah'ım sen bize yardım et. Şimdi ne giyeceksin sen? Ne yapacağız?
Nigar hala kötülüğünden yapmamıştır o, kazara olmuştur.
Kazası mı var Efnan? Ne giyeceksin sen? Ay,
Bakın kim geldi.
ay Süreyya Hanım sizi Allah yolladı.
Beni Aziz Bey gönderdi Nigar Hanım.
Aziz Bey mi gönderdi?
Evet, Aziz Bey gönderdi.
Aziz mi yolladı?
Bunu sizin için aldım.
Abo! Bu ne kadar güzel bir elbise. Baksana.
Ay.
Yetiştirebilmek için dün gece epeyce uğraştım. Umarım üzerinize uyar.
Anam tüylerim bile var.
Kırmızı bir elbise yollamış Aziz. Çok güzel bir elbise.
Efnan sevmiş.
Anam bu çok güzel bir fistan, kırmızı hem de.
Aziz'im çok zevklidir zaten. Ay çok teşekkür ederiz. En zor zamanda geldiniz.
Allah'ım, Allah'ım ne büyüksün. Allah'ım bu azimeyi nasıl korudun sen ya Rabbim.
Devam edelim mi saçlarınızı?
Devam edin.
Buyurun.
Azime! Azime!